Duydum ki bizi bırakma yaz mı diyorsun? Etme Başka bir yer, başka bir dosta mail ediyorsun Etme Sen ya derler dünyasında ne arıyorsun yabancı? Hangi hasta gönüllüyü kastediyorsun? Etme Çalma bizi, bizden bizi Gitme o doğru Çalınmış başkalarına nazar ediyorsun Etme. Ey ay, gerek harap olmuş, altüst olmuş senin için. Bizi öyle harap, öyle altüst ediyorsun. Etme. Ey makamı, var ve yokun üzerinde olan kişi. Sen varlık sahasını öyle terk ediyorsun. Etme. Sen yüz çevirecek olsan, ay kapkara olur gandan ayında evini yıkmayı kastediyorsun ediyorsun. Etme. Bizim dudağımız kurur, kuruyacak olsan. Gözlerimizi öyle yaş dolu ediyorsun. Etme. Aşıklarla başa çıkacak gücün yoksa eğer, aşka öyleyse ne diye hayret ediyorsun. Etme. Ey cennetin, cehennemin elinde olduğu kişi bize cenneti öyle cehennem ediyorsun etme şekerliğinin içinde zehir zarar vermez bize o zehri o şekerle sen bir ediyorsun etme bizi sevindiriyorsun huzurumuz kaçar öyle Huzurumu bozuyorsun sen mahvediyorsun etme harama bulaşan gözün güzelliğinin hırsızı Ey hırsızlığa da değen Hırsızlık ediyorsun Etme İsyan et ey arkadaşım Söz söylenecek an değil Aşkın baygınlığıyla ne meşgul ediyorsun Etme Bizi bırakıp bir bilinmez diye gitme